Evet, şu an kaydı başlatıyorum.
Tamamdır. Ee, ben direkt şeyden başlayayım. Türkiye'nin e, Türkiye Booth'unun B iki C'ye katılım sürecinden başlayayım. Ee, normalde B iki C katılımı yok Türkiye'nin. B iki B kısmında var. Bu sene ben ve Doruk Demirhisar'ın ısrarlarıyla ve kendi kişisel çabalarımızla bir topluluk oluşturduk B iki C için bizim ısrarımızla ve onun neticesinde düzenlendi. Bu noktada biz inisiyatif aldık. Sağ olsun işte Abdullah da belli bir miktarda kendi şirketinin özelinde inisiyatif alarak B iki C alanında e, boy gösterme kararı alındı. E, bu süreç de kendi içerisinde çok sancılıydı. Çünkü e, Expoist ne yazık ki bize fuarla alakalı hiçbir bilgi vermiyordu. Yani biz basın ön gösterimi yapalım diyorduk. Diğer işte Games for, from Spain var, Games from e, Brazil var, diğer yerler var ve hepsi kendi boothlarında yapıyorlar, özel e, eventler yapıyorlar. Biz de bunları yapalım dedik. Hatta dedik burada işte ben, biz kendi stüdyomuz için M S I'den bilgisayar falan alabildik. Diğer stüdyolar için de dedik şey yapalım. Orada da Expoist bize hiçbir şekilde destek çıkmadı ya da bilgilendirme vermedi ne yazık ki. E, çoğu event'ın nasıl yapılması gerektiğini, çoğu işlemin nasıl yapması, yapılması gerektiğine dair öğrenim süreçlerini kendimiz bizzat deneyimleyip hatta ben tek tek insanlar için e, kan, e, gidip handbooklar hazırlayıp o handbook P D F'i e, WhatsApp grubuna atıp oradan bir şeyleri anlatmaya, çözmeye çalıştık kendi çabalarımızla. Sonrasında buraya geldik. E, buraya geldiğimizde şu an e, şeyin adını hatırlamıyorum. Şirketin adını hatırlamıyorum. Almanya'da tıpkı bu F C ve E S R B lisansları olduğu gibi bir e, yaş lisanslama kuruluşu var. Devletin kendi kuruluşu ya da devlete bağlı bir kuruluş ve Koelnmesse'den yani e, fuar organizasyon şirketinin de üstünde bir kuruluş. E, bu şirket herkese teker teker mail atıyor ve e, bu lisansın bu özelinde alınması gerektiğini söylüyor. E, ona göre yaş sınırlandırması yapıyorlar. Çünkü şunu istemiyorlar. Burada kurallar çok katı. Senin oyununun içeriğinde artı on sekiz sayılabilecek bir silah, işte e, mesela bir tane V R oyunu var. İnsanlara ateş ediyorsun. Orada silah olduğu için bunu artı on sekiz olarak yapıyorlar ve eğer senin oyunun içerisinde artı on sekiz varsa bunun için izin alman ve stand tasarımını buna özel olarak yaptırman gerekiyor. Buna özel yapılması gerekiyor. İnsanların ve çocukların görmeyecek şekilde yapılması gerekiyor. Bununla ilgili maili e, atmışlar. Orada şöyle bir problem var. Biz e, B iki C için herkes okey olduğunda o zamanlar ODTÜ ile birlikte gidiliyordu her şey. Fuarın yapılmasını üç dört hafta kala e, B iki C alanındaki katılımcıların parayı ödeyip ödeyemeyeceklerinden ODTÜ emin olamıyor abi. Diyor ki ya bu adamlar indie stüdyolar e, ve gerçekten hiçbirimizin net bir şekilde çıkarıp ya da çoğu insanın net e, tek sefer çıkarıp o parayı verebilecek gücü olmadığı için insanlar genelde taksit ödemeye ya da geç ödemeye başladılar. Bu da ODTÜ'nün gözünü korkuttu ve e, fuardan çıkmak istedi. Yani en azından bizim duyduğumuz ve bize söylenen bu ne kadar doğru bilmiyorum.
Ve ODTÜ çıktıktan sonra bütün olay Expoist'e kalıyor. Expoist de burada şöyle bir durum. Ana yer sağlayıcı, yani B iki C alanında da B iki B alanında da yer alıyor. yirmi sekiz tane müşterisi var B iki B tarafında. Dolayısıyla e, biz yapmıyoruz demek gibi bir müşteri kalmıyor ve e, B iki C alanının bütün ihalesi onlara kalıyor son üç hafta kala. E, bu mail de muhtemelen ODTÜ'ye geliyor. ODTÜ de bu maili Expoist'e iletmiyor çünkü e, ilgilenmedikleri için muhtemelen es geçtiler. E, Expoist'te bizim bundan haberimiz yoktu diyor. Burada hani bunu demem lazım çünkü sadece söylentiler var. Bunun gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Bize söylenen bu şekilde. E, aradaki bu iletişimsizlikten dolayı da e, Indiana'da şu an kırk bir tane sanırım şey var, e, booth var. kırkında da bu lisans var. Sadece Türkiye pavilyonunda yok ve stand tasarımı da buna uygun yapılmadığı için abi e, bizim stand tasarımı e, sanki zeytin satıyormuşuz, kestane şekeri satıyormuşuz, bir turizm şirketiymişiz gibi tasarlanmış durumda. Stand tasarımlarda e, monitörler dışarı bakacak, bilgisayarlar dışarı bakacak şekilde tasarlanmıştı. Ve e, Almanya'nın denetleyici kurumu gelip bunları görünce doğrudan dedi ki bunları böyle asla gösteremezsiniz. Bütün ekranları ve monitörleri, bütün pazarlama araçlarını, broşürleri, roll-up'ları içe bakacak şekilde çevirmeniz lazım dedi. Biz ilk gün e, bununla ilgili ke- kepenk kapatmak zorunda kaldık. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Bu sorunu nasıl çözeceğimizi bilemedik. Ve ilk gün basın günüydü. Ve takdir edersiniz ki aslında oradaki her stüdyo için en önemli olan gün o gündü. Çünkü basın gelecek, yayıncılar gelecek. Onlara göstereceğiz ki insanlar kendileri e, belli bir rakama ulaşabilsinler. Ve biz aslında en prime time sayılabilecek on bir ile iki arasında kepenk kat-, kapatmamız, herkesin, e, etrafa dağılması, herkesin motivasyon düşmesi bütün işlere kete vurdu. E, sonra bir şekilde toplanıp kendi aramızda yapmaya çalıştık ama motivasyon inanılmaz düşmüştü. Biz de çözümü şöyle bulmuştuk. Evet tamam, e, dış tarafa bakmasın, e, bilgisayarlar ve ekranlar, monitörler, her şeyi yan çevirdik. Böylelikle bunun hani şeyi biraz esnetebiliriz diye düşünmüştük. Ancak bugün tekrardan geldiler denetimden. Bu sefer yanlarında polislerle birlikte geldiler ve söyledikleri şu: bu olayların doğrudan muhatabı benim vardı. Biz bu süreçte yalnız kaldığımız için ve biraz da bizim, bizim başımızın altından kaldığı için doğrudan ben muhatap olmak zorunda kalıyorum. Hem oyun stüdyolarının neyi nasıl yapabiliriz diye oturup konuşuyoruz. Hem de bir yandan o aracı kurumla, o e, denetleyici kurumla konuşmaya çalışıyorum. Expoist'le konuşmaya çalışıyorum. E, polislerle geldiler ve bu şekilde kesinlikle yapamayacağımızı, yarım saat içerisinde her şeyi içeri çevirmemiz gerektiğini ve hiçbir artı on sekiz kontenti göstermememiz gerektiğini, sadece kırmızı yani adult only e, bilekli olan insanları içeri sokabileceğimizi söylediler. İçeriye asla küçük çocuk sokamıyoruz ve evet okey, içeride artı on sekiz sayılabilecek oyunlar var ama mesela Pile Up var. Abi bu adamların artı on sekizde hiçbir e, şey yok ama booth'un tamamı artı on sekiz sayıldığı için onlar oyunlarını gösteremiyorlar. E, kimse oyununu gösteremiyor gibi bir durum söz konusu oldu.
Ee, burada şunu konuştum ben kurumla. Ya biz bu sorunu nasıl çözebiliriz diye söyledim. E, bütün oyunlardan bir footage toplasam ben şu anda ve size iletsem e, bu sorunu çözebilir miyiz? Çünkü bize dedikleri şey şuydu. Şu anda bütün yetkili ekip burada. E, bütün inceleyen ekip de burada. Daha yetkili birisine ulaşamazsınız dediler. <coughs> E, ve ben de işte footage toplayıp onlara iletme şeyini dedim. Dedim ki adamlara, abi madem herkes burada, ben bütün footage'ları toplayayım. E, sizin burada biri baksın, e, ona göre derecelendirmeyi yapsın. Biz de devam edebilelim. Çünkü burada işte biz Türkiye'den geliyoruz. Çok ciddi zorluklar içerisinden çıkarak, ekonomik zorlukların içerisinden sıyrılarak, savaşarak buraya geldik. Biz sadece kendi stüdyomuz adına bile yüz elli kilo ağırlığı sürükleye sürükleye getirdik kamplar içerisinde bir şeyleri yapabilmek için. Ee, direkt dedikleri şey, burası Türkiye değil, burası Almanya. Ee, burada olaylar öyle işlemiyor. Sizin bir ay önceden en, en azından bir ay önceden göndermeniz ve bizim bütün oyunları tek tek inceleyip ona göre bir reytingleme sistemi yapmamız lazımdı. Bunu yapsak bile sizin stand tasarımınız artı on sekiz oyunları göstermek için uygun değil diyorlar. Ee, burada Startgate bir şeylere öncülük ederek dava açacaklarını söylediler. Onlardan cesaret alarak diğer stüdyolarda dava açacaklarını söylediler. Bugün Dora geldi. Olayı public'e taşıyıp taşımama konusunda endişeliydi. Ee, sanırım o taşıdı ya da Tuna taşıdı. Kim taşıdı bilmiyorum. Ee, buradan aslında biraz kamuoyu yaratmamız lazım. Çünkü burada şöyle bir durum var abi. Takdir ederseniz hepiniz solo developer ve indie developer olduğunuz için şeyleri yaratmak, oraya gelebilmek herkes için çok zor. Ee, belki de herkes bütün pazarlama stratejilerini ona göre ayarladı, ona göre kurdu ve kanının son damlasıyla, parasının son damlasıyla buraya geldi. Yani burada bazı insanlar Düsseldorf'ta oturuyor ve adamlar gerçekten fuara gelebilmek için sabah beş altıda kalkıyor. Yani hostellerde falan kalarak bu e, şeyde hayatta kalmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani bazı insanlar sağda solda B iki B alanındaki X, e, atıyorum Brezilya'daki B iki B alanına gidip orada dağıtılan bedava yemeklerle karınlarını doyurup para harcamamaya çalışan durumda insanlar. Ve bu durumda olan insanlar şu an yaptıkları e, harcamanın karşılığında hiçbir şey alamıyorlar. Çünkü biz şu an bütün standları içe bakacak şekilde çevirdik. Dışarıdan sadece bembeyaz bir şey görünüyor. Oyun standı olduğuna dair hiçbir ibarname yok. Oyun standı olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Ortada beyaz spot ışıklarının altında bembeyaz duran bir stand var. İnsanlar oyunlarını getiremiyor. Ee, esnaf gibi insanları çevirmeye çalışıyoruz ya da gelen çocukları kışkışlamaya çalışıyoruz. Ee, burası sadece adult diye. E, bu da insanlardan yana tepki çekiyor. Şu an hali hazırda komple kapatıp giden insanlar oluyor. İnsanlar inanılmaz şekilde demoralize olmuş durumda. Ee, parasını geri alamayacak insanlar, yani şey anlamında, evet belki devlet desteği geldi buraya herkes. Devlet desteği noktasında belli bir süreç içerisinde belki paralarını geri alacaklar. Ama burada harcanan ve bunca emeğin sonunda ve projenin bu sonuçta insanlar burada genellikle iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde oyunlarını çıkarmayı planlıyorlar. Ve pazarlamasının son ayağı bu insanların. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte başarılı bir şekilde burada pazarlamasını yapamayıp e, şey yaptığı için çok ciddi problem olacak gibi görünüyor.
Ee, biz çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu süreçte yalnız başımıza olduğumuzu farkındayız. Kendimizi motive etmeye çalışıyoruz ama motivasyonumuz sürekli düştüğü için ne yapabileceğimizi de bilmiyoruz. Ya buraya diplomatlar geldi bir gün önce, işte Ateşe geldi, konsolosluk geldi, standları gezdiler ama onun dışında başka yapılabilen hiçbir şey yok. Yapabileceğimiz de hiçbir şey yok. İnsanlar verdiği paranın da karşılığını alamıyor. Ortada bir çözüm de yok. Expoist tarafında da Abdullah'ı e, atmışlar resmen ve doğal herkes şu an fuarda e, Abdullah'a yükleniyor haklı olarak çünkü herkes çok sinirli. E, zarar etmiş durumda Expoist zaten bu fuardan e, çünkü Abdullah inisiyatif aldı ve istenilen elde edilemedi. Çok fazla masraf ortaya çıktı. Dolayısıyla Expoist'ten de Abdullah'a inanılmaz bir baskı var. E, kimse sorumluluk kabul etmiyor. Kimse biz okey hata yaptık burada para iadesi yapacağız bir politika asla gütmüyor. E, biz sağlıklı bir ortamda, sağlıklı bir şekilde şu anda Gamescom'u geçiremiyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Kesinlikle bilmiyoruz. Artık olayı public'e taşımak zorunda kaldık. Aslında taşımak istemiyorduk. Dün Ahmetler, Enisler ve diğer e, yayıncı arkadaşlar geldiğinde e, çok yansıtmadık da zaten olayı ama artık bugün bu işin içinden çıkamayacak noktaya geldiğimiz için olayı biraz public'e taşıma ihtiyacımız var. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Buradaki her indie e, stüdyonun sizden işte sizin attığınız tweetlerden, sizin e, yazacağınız, paylaşacağınız şeylerden alacağı güç var. Çünkü buna ihtiyaçları var. Herkesin canı çok sıkkın, herkesin moralleri bozuk. E, durum böyle arkadaşlar. Sanırım atladığım bir şey yok. Teşekkürler. Abi ya